Kazanıyoruz. Ne yapacağız? Almanya'ya yatırım yapmayacağız yani. Nereye yatırım yapacağız? Ahirete. Ya. Onun için Allah namına yapılan her şey ne oluyor? Cennette bir manayı kazandırıyor. Üstad ne diyor? Bir insan lezzetli bir nimeti yese, elhamdülillah dese, o elhamdülillah cennet meyvesi oluyor. Allah Allah. İşte kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, verdiğimiz zekatlar, yaptığımız hizmetler cennette köşkler oluyor. Huriler oluyor, ırmaklar oluyor, ağaçlar oluyor. Allah Allah. Yani biz cennetimizi buradan ne yapıyoruz? Döşüyoruz ya. Bu buradan bir şey göndermezse. Bir de günahlar mı? Günahlar da sefahetli, onlar da cehennemde malzeme oluyor ya. Evet. Demek hakiki istikbal ahiret. O şiddetli endişeyi ahirete karşı taşımak. Hem mala ve caha, makam ve mevkiye karşı şiddetli bir hırs gösterir. Bakar ki muvakkaten onun nezaretine verilmiş. Muvakkaten onun bakımına, tasarrufuna verilmiş o fani mal ve afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan cah o şiddetli hırsa değmiyor. Yani mal gidiveriyor. Veya sen gidiyorsun. Mal kalıyor da sen gidiyorsun yani. Veya rütbe yani, değil mi? Hani o meşhur fıkra var ya, general ölmüş, İmam Efendi bağırmış, er kişi niyetine. Hanımı kenardan bağırmış, er değil, general, general demiş. Azrail bak apolet mapolet bırakmıyor değil mi? Sökmüş Azrail. Ne olmuş? General olmuş, er, rütbesiz asker olmuş ya. Allah Allah. Onun için Üstad diyor, dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadar. Kabre girdi mi hepsi bitiyor. Kabre girdi, Münker Nekir soruyor. Men Rabbüke, Rabbin kim? Diyor ki ben generalim. Bir topuz kafaya burada geçmez. Ben cumhurbaşkanıyım. Bir topuz kafaya burada geçmez. Ben başbakanım. Geçmez. Kralım, padişahım. Geçmiyor. Ne geçiyor? Allah. Parola bu ya. Şifre bu yani. Allah demezsen şifre ne olmuyor? Açılmıyor yani. Allah diyeceksin yani. Evet. Muvakkaten onun nezaretine verilmiş o fani mal ve afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan cah o şiddetli hırsa değmiyor.
Ondan hakiki cah olan meratib-i maneviyeye ve derecat-ı kurbiyeye ve zad-ı ahirete ve hakiki mal olan amali salihaya teveccüh eder. Anladı ki o şiddetli hırs ne o mala ne o makam ve rütbeye değmiyor. O zaman ne yaptı? Nazarını hangi mallara, hangi rütbelere çevirdi? Ne kadar güzel söylüyor. Meratib-i maneviye, manevi mertebeler. Derecat-ı kurbiye, Allah'a yakınlık dereceleri. Zad-ı ahiret, ahiret azığı ve hakiki mal olan, çok antika, hakiki mal olan amali saliha, salih ameller. Yani şey gibi, iman pasaport, ibadetler de döviz gibi yani. Yabancı memlekete giden bir insana iki şey lazım. Biri pasaport lazım, bir de döviz lazım. Hani pasaport var, döviz yok, ne kadar zahmet olur değil mi? Yok yani. Yalvaracaksın. Tireli Nihat abinin tabiri sinyal. Hani diyor ya, dilenci için öyle diyordu ya. Sinyal yakıyor diyordu ya. Orada sinyal vereceksin yani. Ondan hakiki cah olan meratib-i maneviyeye ve derecat-ı kurbiyeye ve zad-ı ahirete ve hakiki mal olan amali salihaya teveccüh eder. Fena haslet olan hırsı mecazi ise âli bir haslet olan hırsı hakikiyeye inkılap eder. Hem mesela şiddetli bir inad ile ehemmiyetsiz, zail, fani umurlara karşı hissiyatını sarf eder. Şiddetli bir inad ile ehemmiyetsiz, zail, geçici, fani umurlara, muvakkat işlere, geçici işlere karşı hissiyatını, duygularını sarf eder. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Hem zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat eder. Bakar ki bu kuvvetli his böyle şeyler için verilmemiş. Onu onlara sarf etmek, o geçici, fani, lüzumsuz, zararlı işlere sarf etmek, hikmet ve hakikata münafidir, zıttır. O şiddetli inadı, o lüzumsuz umur-u zaileye, geçici işlere vermeyip, âli ve baki olan hakaik-i imaniyeye ve esasat-ı İslamiyeye ve hidemat-ı uhreviyeye sarf eder.
O şiddetli inadı o lüzumsuz umur zaileye, geçici işlere vermeyip âli ve baki olan hakaik-i imaniyeye, iman hakikatlarına ve esasat-ı İslamiyeye, İslam'ın esaslarına, temellerine, rükünlerine ve hidemat-ı uhreviyeye, ahiret hizmetlerine sarf eder. O hasleti rezile olan, rezil bir haslet olan inadı mecazi, güzel ve âli bir haslet olan hakiki inada, yani hakta şiddetli sebata inkılap eder. Allah Allah. Yani şu inadımızı bir şeytanla inatlaşmaya götürsek var ya. Allah. Hani bazen adam inatlaşıyor diyeyim bir arkadaşıyla, o iyi bir şey yapıyor, inadından o kötü yapıyor yani. Tam tersini, zıttını. İstemiyorum diyor, yapmam diyor. İşte eğer insan o inadı şeytana karşı kullansa. Mesela sabahleyin yatıyoruz yatakta, ezan sesini duyduk. Yatakta sıcacık be. Sular da soğuk. Kalkacaksın, abdest alacaksın, tuvalete gidiyorsun. Öf yani. Ne kadar zor. Şeytan diyor ki yat. Hayır. Sana inat kalkacağım dese. Namazı kıldı. Şeytan diyor ki tamam anladık namazı kıldın ama tesbihatı yatakta yap. Biliyor yatakta yapar, arada dalacak tesbihat yarıda gidecek. Sevaptan mahrum kal. Sana inat. Hem de dizüstü. Soğuk da olsa sonuna kadar yapacağım. Tesbihatı bitirdin, aşir geldi. Ya aşırı bari yatakta yap. Hayır. Aşir bitti. Ya boş ver ya bu kadar yaptın. Risale okumadan yat. Hayır. Bak her bir inat ne yapıyor bizi? Maneviyatta terakki ettiriyor ya. Ya bu akşam ders var, ya yorgunsun, yarın imtihanın var, okulun var, dersin var, şu var, bu var. Ne kadar bahaneler de var, maniler var. Hayır. Kim söylüyor? Şeytan söylüyor. Sana inat gideceğim. Vallahi bu inat bizi ta alay illiğine ne yapar? Allah bu inat ne kadar güzel bir inat ya. Cenab-ı Hak bizde bu inadı böyle bizde inkişaf ettirsin inşallah. Şeytan çatlatan inat olur değil mi? Allah Allah. İşte şu üç misal gibi insanlar insana verilen cihazat-ı maneviyeyi eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse, kullansa ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa, Yani kendini dünyada misafir bilmesen daha çok vaktim var diyecek. Hele bir 60'a gelelim de, hele bir emekli olalım da, hele bir şöyle olsun da. Veya hani gençler öyle nefis kandırıyor. Hele bir askere gidelim diyor. Askerden sonra başlarız diyor. Askerden hele bir iş bulalım diyor. İşi buluyor. Hele bir evlenelim diyor. Evleniyor. Hele bir çocuk olsun diyor. Bir bakıyor adam gelmiş 60'a 70'e. Bazısı da gelememiş yarı yolda. Hani demiş ya, yaş 35 yolun yarısı eder demiş değil mi? Şairin biri. 2 sene sonra nalları dikmiş. 70'e tamamlayamamış yani. Yolun yarısında gitmiş adam. Garanti yok yani. O zaman ne oldu? Bak kaybetti. Peki ne kaybetti? Ebediyen kaybetti. Allah. Aman ya Rabbi. Ya. Hani şeyler var ya, totolar falan var ya. Şimdi adam mesela hani günah haram da misal olsun diye. Adam toto doldursa ama yatırmasa. Bir sonuçlar açıklanıyor. Kaçtı o be? 12 artı 1 miydi? 13 artı 1 miydi? Öyle bir şey de herhalde. 13 artı 1 değil mi? Öyle. Tutturdu. Hani devir diyorlar ya hani devir de var, para da birikmiş de birikmiş, birikmiş de birikmiş. Bir tek bilen de sensin ama yatırmamış. Şey yapıyor herhalde, çok böyle muhal bir misal ver. <laughs> Oraya kadar iyi geldin orada attın diyor herhalde. İkaz ediyor bizi. Ne kadar üzülürüz değil mi ya? Vay be, ulan yatırsaydım be, ne kazanır. Ah! Allah Allah. İşte tabirde hata olmasın. İşte ebedi cennet de böyle ya. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş. Cennet ehli diyor, haşir meydanında Allah'ı zikretmeden geçen zamanları için yandıkları kadar hiçbir şeye üzülmeyecekler diyor. Şimdi cennete girdiğimizde, girersek inşallah Cenab-ı Hak nasip etsin, üzüntü yok, elem yok, keder yok. Onun için herkes kendini en üstün biliyor orada. Orada elem yok. Ama Cenab-ı Hak haşir meydanında bu ızdırabı tattıracakmış ya. Yanındaki adam senden bir tane fazla la ilahe illallah demiş. Öyle bir makam kazanmış ki, öyle bir cennette ücret kazanmış ki, sen diyorsun ya ben niye demedim ya? Nasıl kaçırdım bunu ya? Nasıl olur? Ne ızdırap ya. Aman ya Rabbi. İşte Cenab-ı Hak ızdırabımızı hafif etsin. Gerçi girelim de biraz orada ızdırap çeksek de olur da. Nefis diyor ama ne kadar iyi olsa o kadar iyi olur değil mi?
Evet. İnsanlar insana verilen cihazat-ı maneviyeyi eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa, ahlak-ı rezileye ve israfat ve abesiyete medar olur. Eğer hafiflerini dünya umuruna ve şiddetlilerini vezaif-i uhreviyeye ve maneviyeye sarf etse, ahlak-ı hamideye methedilmiş en güzel ahlaka, yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın ahlakına, menşe, hikmet ve hakikata muvafık olarak saadet-i dareyne, iki cihan, iki dünya saadetine medar olur. İşte tahmin ederim ki, bitiriyor son paragrafı, nasihlerin nasihatları şu zamanda tesirsiz kaldığının bir sebebi şudur ki, çok antika bir şey söylüyor üstad, nasihat eden, hani alimdir, hocadır, vaizdir, şeyhtir veya Allah için hamiyet namına başkasına bir hakikati nasihat olarak söyleyen insanların nasihatlarının şu zamanda tesirsiz kaldığının bir sebebi şudur ki, ahlaksız insanlara derler. Yani buradaki ahlaksızdan illa kötü manası değil, o ahlak-ı hamideyi tam yaşayamayan manasına geliyor. Ahlaksız insanlara derler, haset etme, hırs gösterme, adavet etme, inat etme, dünyayı sevme. Yani fıtratlarını değiştir gibi zahiren fıtratını değiştir gibi zahiren onlarca ma la yutak bir teklifte bulunurlar. Yani adam, hepimiz baksak kendimize, bizde haset yok mu yani? İnat yok mu? Düşmanlık yok mu? Dünya sevgisi yok mu? Yok mu? Var. Hepsi bizde var yani. Adam dünyayı seviyor, dünyayı sevme. Ya ne kadar zor bir mesele kardeşim, nasıl sevmem ya? Dünya sevilmez mi yani? Ama üstad ne yapıyor? Bak diyor ki dünyanın 3 tane yüzü var. Biri diyor Cenab-ı Hakk'ın esma-i ilahiyesinin aynasıdır. Yani hangi varlığa baksan Cenab-ı Hakk'ın isimlerini bize gösteriyor. Bu diyor dünyanın bu yüzü aşka layık.
İkinci yüz diyor ahiretin tarlasıdır. Yani insan ahireti neyle kazanacak? Dünyayla kazanacak. Dünyada yaptığı ibadetlerle kazanacak. O zaman dünyanın bu ikinci yüzü de Üstad diyor muhabbete, sevgiye layık. Ha üçüncü yüzü diyor dünyanın günahlı yüzü, haramların işlendiği, fena, fani, çirkin olan yüzü. İşte mümin bu yüzü sevmeyecek. Şimdi böyle anlatıldığı zaman tamam ya. Bak ne oluyor? İnsanın o dünyaya muhabbeti tadil oluyor. Yani bir ırmağı, bir nehri geriye akıtmak mümkün değil ama önüne bir set koyarsın, yönünü, yolunu değiştirebilirsin yani. Ve yani yukarıda anlatıldığı gibi inadını şeytana karşı kullansa o inat çirkin mi olur? Hayır, o inat çok güzel olur yani. Gibi. Veya adavet, hani düşmanlık. Ne yap diyor üstad? Nefsindeki adavete adavet et. Sana diyor zarar veren, en büyük düşmanın olan nefsi emmarene düşman ol. Şeytana düşman ol. Kötü ahlaka düşman ol. İşte o zaman ne oldu? O düşmanlık mübarekleşti değil mi ya? Güzelleşti yani. Çirkin olmadı. Çünkü o duygular var, illa sarf edilmek istiyor yani. İlla sarf edilecek. Ama böyle güzel bir tarafa çevrildiği zaman yine ne oluyor? Ahlak-ı hamideye dahil oluyor. Evet. Ahlaksız insanlara derler, haset etme, hırs gösterme, adavet etme, inat etme, dünyayı sevme. Yani fıtratını değiştir gibi zahiren onlarca mala yutak, yani yapılması, kaldırılması mümkün olmayan takatinin üstünde bir teklifte bulunurlar. Eğer deseler ki bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz, mecralarını değiştiriniz, hem nasihat tesir eder, hem daire-i ihtiyarlarında bir emri teklif olur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme fehhimna esrarel Kur'an kema tuhibbu ve terda ve veffikna li hizmetil Kur'ani vel iman. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma şehadeti vel iman. Allahümme erzukna fid dünya hubbeke ve hubbe ma yukarribuna ileyk ve istikamete kema emerte ve fil ahireti rahmeteke ve rü'yetek. Amin. Velhamdülillahi Rabbil.